Kıbrıs'tan sevgiler, selamlar arkadaşlar. Bugünkü incelememiz Mi elektrikli scooter üç üzerine olacak. Bunu Kıbrıs'tan Telsim, sizdeki adıyla da Vodafone'dan e, dört yüz altmış lira taksitle yirmi dört ay vadeli olarak temin ettik arkadaşlar. Yaklaşık Türkiye'deki satış fiyatıyla aynıydı. Ancak avantajı yirmi dört ay taksitle olma-, olmasıydı. Bunu oğlum için aldım. Oğluma sürpriz olacak. Videoyu da izlediğinde görecek kendisi. Bu ürün Rusya'dan gelmiş bir ürün. Kıbrıs'a, Türkiye üzerinden değil. O yüzden herhangi bir Türkçe açıklaması yok kutuda. Gayet şık, kullanışlı bir ambalajı var. Kutuyu kapağını kaldırdığımızda şuradan çekebiliriz arzu ederseniz. Bizi şöyle bir scooter bekliyor. Koruma kutusunu aldık, yan tarafa koyduk. Bir sertifikası var. Aracın özelliklerini bize anlatıyor. Dediğim gibi Türkçe hariç üç beş yabancı dilde. Direksiyon parçamız var. Burada bataryamız var. Koruma kutumuz. Burada iç ve dış lastik olmak üzere orijinal yedek lastiği var. Bataryasını merak ettim. Laptop şarjörlerine benzeyen bir şarjörümüz var. Hemen bakacağım. Evet. yirmi e, maksimum amperlik bir kaliteli gibi görünen bir şarjörümüz var. Şarjörün elektrik kablosu ve yanında lastik şişirmeye yarayan bir rekorumuz mevcut. Ve direksiyon montajında kullanacağımız vidalar ve bir alyan anahtarı bulunmakta. Skuterımızı şöyle kaldırdık. Kutumuzu yan tarafa alıyoruz.
Gayet şık bir rengi olan füme bir skuterımız var. Koruma ambalajını hemen şuradan sıyıralım. Evet, burada direksiyon milinin nasıl monte edileceğine dair bir açıklama var. Ben hiç daha önce scooter kullanmadım. Bu işte yapmadım. O yüzden bakacağız. Bunu şu şekilde kaldırıyoruz tahmin ediyorum ki. Bu şekilde kilitlenmiş oldu. Şimdi direksiyon milini yerine oturtalım isterseniz hep birlikte. Bu bizim motora giden güç kablomuz, gaz telimiz. Zaten kanalı var arkadaşlar. Yanlış oturtmanıza imkan yok. Şurada bir kanal var. O kanalın içine giriyor. Ve bu şekilde oturuyor. Kutunun içinden çıkan bir anahtar vasıtasıyla aletle birlikte gelen vidaları ambalajından çıkarıyoruz. Dört tane, beş tane cıvata var. Biri yedek olmak üzere. Cıvataların üzerine mavi tutkal sürülmüş arkadaşlar. Bu cıvata tutkalı girdiği zaman kendiliğinden dönüp çıkmasın diye. Hemen ilkini yerine oturtalım. Önde ve arkada mile direksiyon gidonumuzu, gidonumuzu daha doğrusu sabitlemek için dört tane vida var arkadaşlar. Bunların yerleri belli. Yanlış oturtmanıza imkan yok zaten. Hemen onları sabitliyoruz. Önce öndeki iki tanesini sabitledik. Sonra arkadan tekrar sıkıştıracağız. Şimdi ben bu scooter için biraz yedek parça aldım. Buraya market askılığı takılacak arkadaşlar. Bu vidaları tekrar çıkartıp market askılığı takacağız. Cihazımızı kutudan çıkardık.
Gidonu yerine takmayı göstereyim isterseniz arkadaşlar. Şurada bir mandalımız var. Bu mandalın altta bir klipsi var. Bu klipsi kendinize doğru çekip şuradaki, tekrar göstereyim, şuradaki tırnaklardan kurtarıyorsunuz. Ve gidon aşağıya düşüyor. Zilin arkasındaki mandal çamurluğumuzun üstündeki yere denk geldiği zaman kendiliğinden kilitleniyor. Ve bu şekilde alıp araba bagajına rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Yani on iki yaşındaki bir çocuğun kaldırabileceği bir ağırlıkta, yanılmıyorsam on yedi kiloydu. Tekrar gidonu yerine takmak için şuradaki zilin mandalından kurtardık. Yukarıya kaldırdık. Hiçbir klipse basmadan mandalı yukarıya koyduk ve kilitlendi. Yüksek dayanımlı alüminyumdan üretildiği yazıyor. Yani uzaycılık, havacılık alanında kullanılan alüminyumdan. Zaten malzemenin hafifliğinden ve sağlamlığından da bu belli oluyor. Bir manuel zilimiz var. Yürüyüş alanlarında, koşu yollarında önünüzdeki kişileri uyarabilecek şekilde bir gaz mandalımız var. Bu gaz mandalına ne kadar fazla basarsanız o kadar aletimiz hızlanıyor. Gidondan, direksiyon milinden ve batarya kutusunun içinden mavi halatımızın içinden fren telimiz geçiyor. Aynı şekilde gene gaz kolunun gidon içinden <laughs> beyne, içindeki pil ünitesinin beynine elektrik iletimi veren bir kablomuz var. Bunun dışında çok güçlü, önünde bir sticker var, hemen onu alalım. Önceki modellerine nazaran çok güçlü bir gece farımız var. Arkada gene güvenlik amaçlı bir gece reflektörümüz var. Eski modellerine e, nazaran daha kuvvetli yanıyor. Hemen basıp tekrar farlarımızı kapatıyoruz. Arka reflektörümüzü de kapatıyoruz. Kapandı. Ayrıca e, scooter'ın önceki modellerinden farklı olarak başka bir fren kaliperi kullanılmış. İçinde iki tane kare şeklinde balatamız mevcut. Ee, bazı bisikletlerde de bu kullanılıyor. Ancak içinde kullanılan fren balataları şu anda Türkiye'de satışta değil arkadaşlar. Yeni bir model olduğu için.
Ben bunları yedeklerini AliExpress'ten e, sipariş verdim. dört tanesi yüz otuz beş liraya bana ulaşacak. Scooter'ımızda iki tane şişme teker var. Yani bunlar dubleks değil. Ee, içinde bir şamrel var bisikletlerdeki gibi, dışında da dış lastik var. Ama gene de bunlar kullanışlı değil. Çok sık patladığı söyleniyor eleştirilerinde. Bu nedenle ben hem öne hem arkaya iki tane dolgu tekerlek sipariş verdim. Mi serilerinde ayrı bir e, şikayette bu çamurluğun gidiş esnasında çok fazla titrediği ile ilgiliydi. Mi üçte bunu düzeltmişler. Her iki taraftan da bir çelik plakayla bunu tutturup sarsıntıyı engellemişler arkadaşlar. Önceki e, modellerde reflektörler, e, özellikle öndekiler kağıttı arkadaşlar. Artık bunlar kağıt reflektörler değil. Önde de gayet karşıdan görünen güzel beyaz bir reflektörümüz var. Işık vurduğu zaman parıl parıl parlıyor. Cihazımızın batarya kutusu altta. Bataryanın alt kapağı, alt kapağı plastik. Ee, bunun da darbelere denk geldiğinde ne kadar dayanacağı bilinmiyor. Bu nedenle de bunların e, alt koruma plakaları satılıyor alüminyum malzemeden. Şurada şarj giriş soketimiz var arkadaşlar. Mavi lastiği kaldırıyorsunuz. Buradan bize şarj girişini gösteriyor. Şu tarafına baktığımızda herhangi bir şey yok gene. <clears throat> Şişme tekerimizin şişme tekerimizin sibobu şurada yan tarafta arkadaşlar. Ee, bunu mümkün olduğu kadar şişiriyorsunuz. Araba lastikçilerine gittiğiniz zaman en az e, biz kendi arabalarımıza ön tekere otuz iki otuz vururuz. Buna otuz altı kırk arası vurmanız gerekiyor diyor fabrika ayarlarında, kolay patlamaması için. Konforlu sürüş olduğu söyleniyor ama bu kadar fazla şişirdiğiniz zaman gene konforlu sürüş olmayacaktır arkadaşlar. Mi <coughs> aksesuar severleri düşünmüş arkadaşlar. Bu nedenle <clears throat> çamurluğu kolay değiştirebilelim diye şuralara plastik tıpaların altına vidalar koymuş. Bu vidaları söktüğünüz zaman çamurluk olduğu gibi çıkıyor. Şu yanlardan da açıyoruz. Şimdi ben ileriki zamanlarda ne düşünüyorum? Ee, rahat, konforlu bir sürüş olsun diye oğlum için Bir arka amortisör eklemeyi düşünüyorum. Bir de ön amortisör eklemeyi düşünüyorum. Bunların siparişlerini de Amazon'dan vermiş bulunmaktayım. Çünkü Türkiye'de gene bunların yedek parçaları bulunmamakta arkadaşlar. Bir İstanbul'da bir firma var. Onlar da gene Çin'den veya Almanya üzerinden getiriyorlar. Ben direkt Amazon'dan gümrük dahil bir şekilde, kargo dahil bir şekilde daha uygun fiyata Amazon'dan sipariş ettim. Şimdi aletimizin modifiyesiz boyu tekerin en başından en sonuna yüz on santim arkadaşlar. Gene yerden yüksekliği yüz on santim. Eğer ben e, arka amortisörü tak, takarsam e, cihazın boyu, aletin boyu on santim daha uzayacak. Yani cihazımızın uzunluğu yüz yirmi santim olacak. Ön amortisörü taktığımda dört santim yükselecek cihaz yerden. Arka amortisörü taktığımda da yaklaşık iki buçuk üç santim yükselecek. Yani e, şuradaki ayaklık iş göremez hale gelecek. Yani şu cihaz şöyle durmuş olacak. O yüzden de gene amortisör üreticisi bunu düşünmüş. En ön amortisörü satın aldığınız zaman size bir çamurluk veriyor. Ayrıca bir dayama sehpası hediye ediyor. Ve böylece modifiyeyi gerçekleştirdiğiniz zaman, yeni ayaklığı da taktığınız zaman bu şekilde gene dik bir biçimde duruyor. Cihazda neyi geliştirmişler eski modellere göre? Bana göre en önemlisi, pillerle, lityum pillerle uğraştığım için söylüyorum. İçinde şarj koruma ünitesi var arkadaşlar. Cihaz mesela yüzde kırk sekiz şarjla kaldı. Aradan bir yıl geçse bile bu piller tümüyle boşalmıyor arkadaşlar. Yani en fazla bir iki volt düşüyor. yüzde kırk sekiz diyelim ki yüzde kırk üç oluyor, kırk dört oluyor. Bu lityum pillerin, bataryaların ömrü için en önemli şey. Yani bu scooter'ı tercih ederken benim için sürat çok önemli değildi, güç çok önemli değildi. Çünkü lityum pilin ömrü çok önemli. En pahalı malzemesi o. Ee, bunu yapmışlar. Ayrıca şarjda unutsanız bile cihazı kendini korumaya alıyor. Belli bir miktar sonra kendini kapatıyor. Ee, yeniliklerden biri bu. üç yüz watt motor gücüne sahip. yirmi beş kilometre maksimum hıza sahip. Buna yazılım atar, atarak otuz beş kırk kilometreye kadar çıkaran arkadaşlar var. Ama ona göre tasarlanmadığı için hem yol tutuşta hem motor ömründe kısalmalara yol açacaktır. Bir aleti biz mühendislerden daha fazla bilemeyiz. Bir mühendis neye göre tasarladıysa o şekilde kullanmak gerekiyor.
Ee, yazılımın filan hikaye olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ee, elciklerimiz gayet kaliteli, sert, güzel bir kauçuktan yapılmış. Ee, kaymıyor, çok güzel elimizi tutuyor. Gene fren elciği muhteşem. Ancak kazık frenleri var. O yüzden çok tatlı sıkmakta yarar var. Gerçi o kaliper üzerindeki telin uzunluğundan da o ayarları yapmak mümkün. Dediğim gibi hafif, kullanışlı, kibar. Ayağını koyduğunuz yer gene güzel bir kauçuk malzemeden üretilmiş. Hiçbir şekilde kaymıyor. Üzerinde güzel bir alüminyuma basılmış bir Mi logosu bizi bekliyor. Gayet hoş, kibar, hafif kullanışlı bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi Türkiye koşullarından daha uygun fiyata Kıbrıs'ta Telsim Shop'tan yirmi dört ay dört yüz altmış lira ödemeli olarak aldım. Umarım oğlum beğenir. Kullanımını da ben yaptım. Oğlan kıskanacak ama. Teşekkürler.